Zamanda kısa bir yolculuk yaparak bugünden otuz dört yıl öncesine, bin dokuz yüz seksen yedi yılının Mayıs ayına, hafif rüzgarlı bir bahar gecesine gidiyoruz. R V Parks davası. Sakin bir yirmi dört Mayıs günü tarihin gördüğü en sıra dışı olaylardan birine gebeydi. Kenneth Parks. yirmi üç yaşında Kanadalı bir genç, ailesinden bir kişiyi öldürecek, diğeri ise şans eseri kurtulacaktı. Fakat Kenneth aradan birkaç saat geçtikten sonra bunların hiçbirini hatırlamayacaktı. Kenneth bin dokuz yüz seksen yedi yılına kadar Kanada'da yaşayan, çevresi tarafından sakin olarak nitelendirilen bir kişiydi. Evliydi ve küçük de bir kızı vardı. İki ay önce işini kaybetmiş olduğu için günlerini biraz kaygılı geçirmekteydi. yirmi üç Mayıs gecesi mutlu bir akşam geçiren aile bir sonraki gece olacaklardan habersiz uyumaya karar verdiler. Ertesi sabah güneş doğar doğmaz yatağından kalkan Kenneth evden hızla çıkarak kapıda duran arabasına atladı ve yirmi üç kilometre uzaktaki Toronto'ya gitti. Geldiği nokta hala uyumakta olan eşinin ailesinin eviydi. İşte buradan sonra yaşanacak tüm olaylar aslında o günün sabahıyla, yani Kenneth'in uyanmasıyla ilgiliydi. Kenneth eşinin ailesinin kapısını çaldı ve içeriye girdi. Sabahın erken saatlerinde damatlarını kapıda gören kayınvalide Barbara ve eşi Deniz şaşırmışlardı. Kenneth ise kayınvalidesinin bozuk olan fırınlarını tamir etmek için geldiğini söylemekteydi. Aslında Kenneth'in kafasındaki tek düşünce de o fırını tamir etmekti. Biraz şaşkın olan kayınvalide Barbara, Kenneth ile birlikte bozuk fırının yanına gidiyorlardı. Kayınpederi Deniz ise yatak odasında uyuyordu. O sırada huzursuz ve gergin gözüken Kenneth aniden döndü ve hızla arabasına gidip bagajı açıp eline bir demir aldı. Demiri aldıktan sonra eve tekrar giren Kenneth hiçbir şey söylemeden kayınvalidesi Barbara'ya saldırıyordu. Birçok yerinden yaralanmış olan Barbara'ya bir de mutfaktan aldığı bıçakla saldırmıştı. İyice kriz geçiren Kenneth, kayınpederi Dennis'in yanına gitmiş ve onu yatak odasında bir hamleyle boğmuştu. Kenneth olaydan sonra hızla evden çıkmış, arabasına atlayıp tekrar yola koyulmuştu. Bu sefer geldiği yer ise bir polis merkeziydi. İşler buradan sonra daha da garipleşiyor. Çünkü Kenneth kendisini karşılayan polislere şu cümleleri kuruyordu. Sanırım birilerini öldürdüm. Ellerime bakın, kanlılar, birilerini öldürdüm. Kenneth'in kayınpederi Dennis bir şekilde hayatta kalıyor. Fakat Barbara ne yazık ki o kadar şanslı olamıyor. Gelelim bu olayı tarihin gördüğü en sıradışı cinayeti yapan detaylara. Kenneth'in polislere teslim olmasıyla birlikte olayın çözüldüğünü sanıyorsanız şimdi söyleyeceklerimi duyunca daha da çok şaşıracaksınız. Öncelikle Kenneth'in teslim olduğu sırada ellerinde birçok ciddi yara olmasına rağmen hiçbir şekilde acı hissetmediği polisler tarafından kayıtlara geçirilmiş.
Kenneth bu olaylar yaşandığı sırada hiçbir şey hatırlamadığını ve en son kendini televizyon karşısında uzanırken hatırladığını söylüyor. Hatta birkaç gün içinde polise gelip teslim olduğunu bile hatırlamıyor. Evet, şaka gibi ama bu savunma mahkemede tam olarak beş yıl boyunca tartışılıyor ve Kenneth'in savunması kabul ediliyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında görülen mahkeme sonucunda savunması kabul edilip serbest bırakılıyor. Kenneth masum değildi, akıl hastası da değildi. Peki Kenneth'in serbest kalmasını sağlayan savunması sizce neydi? Kenneth birçok önemsiz hastalığının yanı sıra aynı zamanda uyur gezerdi. Kayıtlara geçen raporlara göre cinayetleri işlediği sırada hala uykudaydı. Savunmasını sağlamlaştıran en önemli unsurlardan biri de uyurgezerlikte acının hissedilmediği tanısının konmuş olması. Uyurgezer bir kişi o sırada darbe alması durumunda bazı acıları hissetmeyebilir. İkinci bir olay ise Kenneth'in başına gelen ilk uyurgezerlik durumu bu değildi. Bir keresinde bu hastalığı yüzünden ölümden dönmüş, üstelik ailesinde tam yirmi kişide daha bu hastalık bulunmaktaymış. Kendisinin olaydan önce kırk sekiz saattir uyumuyor oluşu ve o dönem yaşadığı kumar problemlerinin de yaşanılan bu olayda büyük rol sahibi olduğu düşünülmekte. Ayrıca genç adam birçok testten geçmiş ancak hiçbiri uyurgezerlik savunmasını yalanlayan sonuçlar vermemiş. Özellikle E E G testi, yani beyin fonksiyonları hakkında fikir sahibi olunmasını sağlayan test sonucu da uyurgezer insanlara göre oldukça kötü sonuçlar vermiş. Kenneth sadece eşinin annesi Barbara'nın yüzünü hatırladığını belirtmiş. Fakat bu da uyurgezer haldeyken imkansız bir durum. Tabii ki bu söyledikleri birer halüsinasyon da olabilir. Uzmanlar uyurgezerlikte halüsinasyonların yaşandığını söylemekte. Yani Kenneth annesinin yüzünü gerçekten hayal etmiş olabilir. Nihayetinde eşinin annesini öldüren Kenneth serbest kalmış ve haklı bulunmuştur. Peki durum gerçekten anlatıldığı gibi miydi yoksa Kenneth herkesi kandırmış mıydı? Olaya biraz şüpheyle yaklaştığımızda gözümüze bazı ilginç detaylar çarpıyor. Uyur gezerler dışarı çıkıp evleri etrafında dolaştığı sırada uyanamıyor olsalar da Kenneth'in bu olayda yaşadığı yirmi üç kilometre gibi uzun bir yol kat etmeleri de neredeyse imkansız. Üstelik gece vakti tamamen doğru yolu izlemesi de bir hayli uzak ihtimal. Ayrıca cinayeti işlemek üzereyken yaşanılan boğuşmalar sırasında hala uyanamamış olması da bir hayli düşündürücü. Bazı uzmanlara göre ise ellerinde bulunan derin yaralara rağmen acı hissetmemesinin nedeni uyurgezerlik değil, yaşadığı olayın şoku. Her şeye rağmen Kanada Yüksek Mahkemesi sürecin sonunda Kenneth'i suçsuz bulmuş ve serbest bırakmıştır. Belki de en başından beri Kenneth uyurgezerliği kullanarak kurtulmayı planlıyordu. Kim bilir? Tarihteki en ilginç, perde arkası en muallak cinayet vakalarından biri bu vaka. Peki tüm bu bilgiler ışığında sizce Kenneth haklı mıydı? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben MuzurBeyi. Yeni bir videoda görüşmek üzere.